O kurşunlar Yavuz'a atıldı anne.
Çiçek, gelsene kızım.
Çiçek durmasana orada. Seni bekliyorduk biz de, gel.
Neden? Bitmedi mi abim hakkında suçlamalarınız?
Çiçek. Kendine gel.
Kusura bakma Savaş. Susamam artık. Hiçbirine inanmıyorum duyduklarımın. Mustafa'yı kışkırtan da abim değil, beni kaçıran da abim değil. Hiçbirine inanmıyorum. Nasıl söyleyebilirsiniz bunu? Abimin bana bunu yapabileceğine nasıl inanırsınız?
Çiçek. Seni kaçıran adamları ben buldum. O adamları abin çağırdı İstanbul'a. Ben hesap sormaya giderken de öldürüldüler.
İstemiyorum. Bunları duymak istemiyorum.
Yeter artık Çiçek. Hayal aleminde yaşıyorsun.
Hayal aleminde değil. Hiçbir değerim olmadan bu evde yaşıyorum. Hiçbir şeyden haberiniz yok. Abim sizi kurtarmak isterken sakat kaldı.
Sakat mı kaldı?
Sakat kaldı ya. Yürüyemiyor abim. Bari daha fazla iftira duymasın. O da bende.
Aa, Çiçek.
Girebilir miyim?
Tabii, gel. Oturmaz mısın?
Lara yok mu?
Dedim ya bir arkadaşın da.
Hakan, rahatsız ediyorum ben seni.
Etmiyorsun Çiçek. Otursana.
Özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok. Ne oldu? İyi görünmüyorsun. Su getireyim sana. Al.
Teşekkür ederim.
İyiyim aslında. Tokat yemek acıtır yani. Ama acıyı tokattan sonra hissedersin. Bugün içim acıdı benim. Sarsıldım. Dağıldım. Ama toparlanacağım. Çok kararlıyım.
Hiç böyle görmemiştim seni.
Nasıl?
Böyle.
Delirmiş gibiyim değil mi?
Yok, değilsin.
Öyleysem de öyleyim. Ne yapayım? Bir tek burası vardı kaçıp gelebileceğim.
Kahve içer misin?